Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ve bugün siz...
Ben yapmıyor muydum girişi?
Tamamını sen yapmıyordun ki oğlum.
Oğlum hepsini ben yapıyordum lan.
Tamam o zaman sen yaparsın.
Ah!
Tamam sil.
Ah!
Oğlum
Sil sen.
Onu çekemeyeceğiz.
hepsini ben yapmıyor muydum?
Sil. Haydar hemen başlat gel ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en son videomuza gelen yorumları okuyacağız demiştik. Bugün onu yapacağız. Haydar editör olarak soruları okuyacak. Biz de beraber Haydar'la beraber cevaplayacağız. Evet Haydar.
Bakalım neler sormuşlar.
Sayın Haydar.
Sayın Haydar.
Sayın Haydar.
Haydar'dan
Dümenler.
Dümen Haydar.
hayır. Neydi? Fıkralar.
Haydar'dan dümenler bence.
Nasi?
Neyse başlayalım. Ee, kiminkiyle başlayalım? Arzu Sevgi. Arzu Sevgi sormuş.
Ne demiş?
Videolarda neden hiç kız yok?
Hmm.
Yani ben bir kız olmasına gerek sanmıyorum. Biz dört kişi zaten kalabalık bir grubuz. Biz daha eğlenceli olduğumuzu düşünüyorum ve daha rahat davranıyoruz diye düşünüyorum yani.
Sen ne düşünüyorsun Çelebi?
Ya cinsiyet bazında hiç düşünmedim de yani hepimizin anlaşabildiği ortak grup bu yani. Hani daha anlaşabilmek ve uyum meselesi yani diye düşünüyorum.
Sen?
Düşündüm.
Vallahi bilmiyorum. Mis gibi taş taş kokusu varken yani gerek yok. Ben susma hakkımı kullanıyorum.
Bence başka sorulara geçelim.
Diğer soruya geçelim.
Ben ne düşünüyorum?
<laughs> Aynen.
Bunu sormadınız.
Senin düşüncen, senin düşüncen bizim için önemli değil yani.
Sen niye düşüneceksin oğlum? Sen editörsün.
Ben giderim bak. Vermeyin öyle üzülürüm.
Tamam sen
Bu bizi hiç
Ben kız olsam
de.
alakadar etmez.
gelmezdim yani şahsen.
Ben gelirdim abi, niye gelmeyeyim?
İkinci takipçimizin sorusuna gelelim.
Nerede olurdum abi?
<laughs> Orası da bizde kalsın.
Ee,
<laughs>
Elif Yargı sormuş. Kışkırtma videosu ne zaman gelecek?
Ne zaman istersin Çelebi?
Ne zaman
Çelebi ne zaman
Şöyle ne
istersin Çelebi?
boşsun sana kışkırtma yapalım.
zaman <laughs> boşsun ona göre bir ışıtma yapalım.
Ya şimdi şöyle, ismi neydi?
Elif Yargı sormuş.
Elif Yargiz.
Evet.
Yargısı.
Şimdi şöyle e, hani kışkırtma videosunu yarın biz Furkan'a kışkırtma çekeceğiz dersek olmaz. Hani onu habersiz bir ş- e, bir günde ayarlayacağız ki hani o
Yani.
Aynen. Diğer üç kişinin haberi olacak.
şekilde olsun yani.
Bir kişinin olmayacak.
Aynen öyle.
Evet bence de.
Hani böyle konuşuyoruz, inşallah bana gelmez bu arada.
Hmm. <laughs>
Ya da bir kişinin haberi olacak. Üç kişiye yapacak. Çok değişik olur öyle.
Yok.
<laughs> Harbiden yani.
Başka ne sormuşlar? Abbasi Ambasan sormuş kardeşimize.
<laughs> Kimse?
O ne biçim şey lan? Nickname'ini kullanmış adam bildiğin.
Röportaj videosu gelir mi?
Ya röportaj videosu sarı mikrofon gibi mi soruyorlar acaba sokaklarda birilerine
Güzel.
Öyle bir şey kanka.
bir şeyler sormayı?
Evet.
Kanka şu anlık bence yani e, imkan el vermiyor.
Şu an aynı.
Elverişli değil yani.
İmkanı
Şu an
corona da var.
hı hı,
Aynen.
corona var tam bence.
imkanı geçtim, zaman da sıkıntı işte şu zamanda o da sıkıntı yani.
Ben de öyle düşünüyorum. Bence de sıkıntı.
Başka kimi?
Ama ileride çekeceğiz bu videoyu.
Aynen.
Onu yaparız ya illaki.
Şimdi söyleyeyim yaparız.
Düşüncelerimiz var yani.
Aynen.
Buse Gözü Tok sormuş.
Çekimlerden sonra ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar çekimler şöyle oluyor. Video çekiyoruz.
Aynen.
Bunu Çelebi'ye veriyoruz. Çelebi montajı yaptığı için. Biz üç arkadaş gidip yatıyoruz.
Aynen.
Bütün yük Çelebi'nin sırtında bazen oluyor.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Ben sadece video çekiyorum.
Yok
Elinden gelse biz de taş çelebi diyeceğiz ama demiyoruz.
Yok arkadaşlar.
O kadar acıyoruz yani.
Mütevazi davranıyorlar şu an. Haricinde e, video kalan yerleriyle uğraşmak olsun hepsini onlar uğraşıyor. Yani e, mütevazi davranıyorlar
Aynen.
Ama düşünüyoruz ne video çekeceğiz diye.
şu an.
Hepimiz
Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
konuşuyoruz onlara.
Yani biz de isterdik ki bir plaja gidelim, şezlongumuza uzanalım. Promuzu içerken orada denizde oynayanlara bakalım, zıplayanlara, ceylanlara, geyiklere.
Bak. <laughs>
Her şey
Ama öyle bir
Sen ne konuşuyorsun lan?
çok güzel.
Değişik.
ama öyle bir şeyimiz yok yani maalesef ki.
Ama gel gelelim şezlong yok piyasada.
Aynen.
Denizi buldun da şezlong yok.
<laughs> Aynen abi
Şezlongum kaldı.
<laughs> He la, o da deniz yok lan, doğru.
harbiden ya.
Neyse. Tek başka bir soruya geçelim.
İrem, İrem Gündüz sormuş. Oho, ne demiş?
Ne demiş?
Mertcan'ın sevgilisi var mı demiş.
Vay.
Arkadaşlar
İrem bul bunu. Pardon, sen onu bul.
<laughs>
Arkadaşlar böyle söyleyeyim, benim kızlarla pek aram yok yani.
<laughs> Oha, ne demeye çalışıyor?
Ben gayim demiyorum yani. Kızlarla aram yok demek istiyorum yani.
Hiç o açıdan düşünmedim.
Ne?
Ya arkadaşlar yani sevgilim yok. Olan iki arkadaşımız var, Furkan'la Haydar. Çelebi ile biz sapız.
Evet.
Biz kullanmıyoruz daha doğrusu.
Kullanmıyoruz. Sapız, sapız demeyelim.
Bize fazla geliyor. Fazla yakıyoruz öyle.
Alerji yapıyormuş.
Alerji yapıyor, kaşıntı yapıyor. Bence bu soruya geçelim.
Gerek yok.
Bunu yazmasanız olurdu bence.
Evet İrem, ayıp etmişsin ya.
Biz seni kardeşimiz gibi gördük.
Sultan Yıldırım sormuş. Sadece cezalı oyun mu çekeceksiniz?
Ya şimdi mesela bu son çektiğimiz oyunda da ceza yoktu. Yani biz cezalı hep oyun çekmiyoruz.
Aynen öyle.
Elimizden gelen imkanlar doğrultusunda oyunlar çekmeye çalışıyoruz.
Aynen.
Ya da acaba şey mi demeye getiriyor? Yani hep oyun videosu. Mesela birisi yazmış ya, röportaj mı çekeceksin?
Bize
Yani farklı.
İşte ha, farklı içerik.
orada cevabını verdik zaten.
Farklı içerik istiyor.
Verdik yani.
İçeriğin yani cevabını verdiğimizi düşünüyorum. Neden çekemediğimizi.
Aynen.
Başka değişik videolar çekeceğiz illa ki ilerleyen zamanlarda. Yağmur Baysal, hayattan beklentiniz nedir demiş. Çok güzel bir soru gelmiş.
Ya çok aynen. Baştan alalım. Ben benden mi başlayayım?
Baştan sen başla aynen.
Hmm.
Benim beklentim hayattan şöyle söyleyeyim. Hani insanoğlunun çok nankör olduğunu düşünüyorum. Hayatta bulunduğu konumda, hani hangi konumda bulunursa bulunsun genelde memnun olmuyor.
Aynen.
Hani Allah ömür verirse benim ileride yaşayacağım hayattan benim beklentim mutlu olabilmek. Allah bana hani e, beni nereye getirirse o anki orada olduğum konumda mutlu olabilmek istiyorum. Beklentim bu kadar benim.
Ben de Çelebi öyle dediğinde zannettim ki bunlar türban olayını çok abartıyorlar falan diye <laughs> gireceği zannettim.
<laughs> Kürtaj yapıyor burada.
<laughs> Yemin ederim yani.
Aynen.
Evet Furkan'cığım, sen ne düşünüyorsun?
Yani hayattan pek bir beklentim yok. Bir işim olsun, sağlıklı bir yuvam olsun yani. Eş yani Ne diyeyim yani?
Furkan'ı evlendireceğiz.
<laughs> Evli mutlu çocuklu yani klasik.
Arkadaşlar benim bir beklentim yok, direkt ben söyleyeyim. Ben günübirlik yaşıyorum.
Yine bir.
Ben bu hayatı şans eseri yaşıyorum zaten. Bir gün ölebilirim de yaşayabilirim de, hiç belli olmaz.
Arkadaşlar ben sadece ne bileyim ya, ben mutluluk için.
Senin?
Yani mutlu olayım yeter be.
Yani.
Daha ne isteyeyim oğlum? Değil mi?
En önemli şey hayatta bence yani.
Yani.
Güzel soruydu. Teşekkürler.
Melike Aysel'miş.
Hmm.
Gündelik hayatınızda en düzenli kim?
Arkadaşlar ben düzenli olduğumu söyleyemem. Sabah kalkıyorum, şapka yerine çorabı kafama geçirdiğim de oluyor.
<laughs> Yani.
Yani burada ben düzenliyim diyen de yalan söyler, ben söyleyeyim. Ama aynı evde yaşamıyoruz. Bir kelin biri kel benim benim diye göstertebilir eliyle. Sakın inanmayın.
<laughs> Yani ben de pek yani bir şey beklemeyin yani. Ben yarı düzgün yarı düzgün değil gibi yani. Hem dağınık hem dağınık değil.
O ne biçim lan, yuvarlanıp gidiyor
O zaman dağınıksın
Ortadayım.
senin şeyi.
kardeşim.
<laughs> Ortadayım yani. Hem toplarım hem dağıtırım yani. Öyle. Ruh halime göre.
Bilgisayar masaüstüm çok düzenlidir ama yani odam için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Ben de ya normal olması gerektiği gibi.
Ha düzensiz olsak bile pis değilizdir yani. Neyim olursa olsun temizizdir
Yani.
<laughs> Aynen öyle.
ama hani düzensiz olabiliriz evet.
Hangisini okuyalım?
Arkadaşlar Haydar bu arada kendisine sorulan bir soruyu atlamış. En üstte onu lütfen okursa, size cevaplarsa daha iyi
On, onu,
Aynen.
olur.
onu sonra okuyacağım. Ona kızacağım da.
<laughs> Kızacağım da.
Ee, hangisini okuyayım? Ekmek Reis sormuş. Ekmek Reis.
Vay be. O kim lan? <laughs>
Kameranız neden titriyor demiş.
İnşallah şu anda da titriyordur da cevap alırsın.
Aynen.
Aynen. Bunun cevabını şu anda vermiş olalım yani.
İnşallah titremezken veriyoruz.
Arkadaşlar benim bir genel bir açıklama yapacağım bununla ilgili. Arkadaşlar bütçemiz olmadığı için elimizde olan imkanlarla çekmeye çalışıyoruz. Beğenip abone olursanız, yorum atarsanız bizim de para kazanma olasılığımız artıyor. Biz daha hiç YouTube'da para
Acun abi para yolla.
<laughs>
daha YouTube'dan hiç para kazanmadık.
Para yok, para yok.
Elimizde olan imkanlar bunlar. İzlediğiniz için yine teşekkür ederiz her zaman olduğu gibi.
Aynen, yine destekliyorsunuz. Çok sağ olun.
Destekliyorsunuz, sağ olun.
Adamsın adam.
Onu da geçtik. Başka ne var? Hasan Aktaş
Hasan Aktaş.
demiş ki kardeşimiz Furkan yok Furki askerlik ne oldu yazmış.
Evet, sen askere gidecektin Furkan, onu da söyle.
Kanka şimdi eee, Hasan kardeşim şimdi şöyle bir şey var. Eee, koronadan dolayı askerlik ertelendi. Hani hiç kimseyi yollamıyorlar. Onun için benimki de Ağustos'a ertelenmişti. Yani erkene de alabilirler şu an. Haziran'da bir şey var. Alım var. Olursa işte Haziran'da çıkacak veya Temmuz'da. Bekliyorum. Ben de bekliyorum yani. Benim de bir bilgim yok.
Kanka arkadaş S M S mi atacaktı daha yoruma
Öyle yani.
Vallahi.
yazmış. Askerlikte zaman. Videolu cevapla.
Vallahi askerlik ne zaman bitiyor?
<laughs> Çok iyi ya.
Haydar Bey.
Ayşe Büyük.
Aynen Haydar'la soruya geldik. Kaçmış en üstteki soruyu gidip en son okuyor arkadaş.
Hadi bakalım. Merak ettim.
Sahtekar Haydar.
Ayşe beni can evimden vurdu. Demiş ki Ayşe kardeşimiz.
Neymiş?
Kardeşimiz. <laughs> Kardeşimiz.
<laughs>
Haydar doğuştan mı kelsin yoksa genetik mi demiş. Arkadaşlar ben açıklayayım bu videoda. Ben hobi olarak kellik yapıyorum. Normalde öyle değilim. Saçlarım şurama kadardır. Arkadan şuraya kadar ama.
Kasıktan dize kadar.
Evet. Genetik biraz da. Aslında çok da değil ama kısa kestim ondan öyle. Yani.
Bir şöyle kafana eğsene be abi.
Hayır hayır yok. Ayşenur Korkmaz. Çelebi okul bitince sanaldan mı yoksa pardon e, sanaldan mı para kazanacaksın?
Ben bir an o konuşmanın sonu çok yanlış bir yere gidecekmiş diye düşündüm.
Aynen. Ben de hiç hızımı alamadım, oraya gittim yani.
Ben de annemle aynı yoldan para kazanacağım diyecektim ama neyse. Ee, sanaldan mı yoksa çalışarak mı? Ya şöyle şimdi, sanaldan para kazanmak için ya da işte sanaldan bir şeyler yapabilmek için uğraşıyorum. Hani bu sizde de işte YouTube mecrası da öyle. Oyun mecrası da öyle, işte oyun açmaya çalışıyorum. Bir şeyler satmaya falan çalışıyorum ama tek gelir kaynağım oyun ya da işte sanal mecra olarak tanımlamak istemiyorum. Daha çok e, bir üniversite okuyup kendimi geliştirip bir meslek sahibi ol- olmak istiyorum. Bu işi hobi olarak da yapabilirim yani. Öyle düşünüyorum.
Gelelim diğer soruya. Salih Amel sormuş Samanyolu T V'den.
Abi niye hiç adam akıllı yok harbiden?
Hep nickname olarak sormuşlar.
Bak Abbas Yanbasan neydi bir, bir şey daha.
Samanyolu'ndan geliyorum.
Ekmek reis.
Ekmek reis.
Ekli, ekmek reis.
Ya bizim yani takipçimiz kim olacak yani?
Bizim takipçimiz kim olacak?
Ne
Normal yani.
Sahte
bekliyorsunuz ki?
Gerçi.
nickname açıp takip ediyorlar bizi.
Salih Amel kardeşimiz demiş ki YouTube'dan gelen ilk gelir ile ne yapmayı düşünüyorsunuz? Çok güzel, mükemmel bir soru sormuş.
Ben cevabını vereyim. I M F'ye borç vermeyi düşünüyoruz.
Ver.
İlk gelirle, YouTube gelirimizde I M F'ye borç vereceğiz.
Neden?
Ne yapabiliriz? Daha hiç para kazanmamışız ki.
<laughs> Bence de yani. Direkt I M F'yi borca bağlayalım.
Yani kazanacağımız para da belli. Bizim marketten kola çekirdek yaparız en fazla. Ne
Yani
Aynen.
olur?
eğer beğenir, izler, yorum atarsanız her zaman dediğim gibi biz de yeni bir kamera alabiliriz kendimize, yani güzel bir kamera.
Arkadaşlar bir de gelecek paranın miktarına da bağlı. Şimdi öyle de bir durum var abi yani.
Yani.
İyi bir miktar gelse hani
Aynen, miktarını bilmiyoruz. Biz daha yeni başladığımız için bunu yani bence saçma biraz olmuş ilk başta sormanız. Daha biz yeniyiz çünkü.
Ya bir, biz bir de evde sıkıldığımız için video çekiyoruz yani.
Aynen, biz eğlenmek için çekiyoruz.
ama şey
Böyle size eğlendirebilmek için, bir para kazanmak için çekmiyoruz yani.
Eğlenmek için, eğlence amaçlı.
Aynen.
ama şey yapabiliriz mesela işte diyelim hani e, yani kısa bir süre sonra olacağını tahmin ediyorum ben hani para kazanmaya başladı diye. Gelecek parayı daha çok hani birlikte aktivite yapmak yerine e, işte kamera tutacağı alırız. Ne bileyim işte reklam veririz.
Öyle ekipmana gider. Ekipmana gider.
Hani haydan gelen buya gider hesabı.
Ekipman şeyleri yani. Daha iyi video çekebilmek için.
Aynen.
Yani kendimize bir şey alacağımızdan değil. Sizin için.
Yani.
Arkadaşlar sizden gelen yorumları cevapladık. İftar vakti olduğu için biraz aksamalar oldu. Tabii iftarımızı açtık ve geç saatte çekmek zorundayız kapanışı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.